Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Kocatas Family'ye hoş geldiniz. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu bölümde sizlere Kosova'dan Karadağ'a nasıl gideceğinizi anlatacağız. Otobüs yolunu kullanacağız. İlk olarak Kosova'ya uçakla gidebilirsiniz ya da başka bir ülkeden geçebilirsiniz. Geçtiğiniz yerde otobüs garına gitmeniz gerekiyor. Otobüs garına gittikten sonra biletini almanız gerekiyor. Ben Türkiye'den alayım, işte Flixbus'tan alayım diye düşünüyorsanız e, bu mümkün değil arkadaşlar. Oradan almanız gerekiyor. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Barile, Barivela, Barileva firmasına e, ulaştım ve rezervasyon yaptırdım. Peki bir işe yaradı mı? Hayır, yaramadı. <laughs> Yaptırdığım rezervasyonun aslında bir önemi yoktu. Oradan tekrar bilet aldım. Bilet alırken dikkat etmeniz gereken iki şey var. Şimdi Balkan ülkelerinde şöyle bir durum var. Gidiş biletiniz yirmi beş euro ise dönüş biletiniz de yirmi beş euro tek tek alırsanız. Ama ben return, gidiş dönüş almak istiyorum derseniz gidiş biletiniz yirmi beş euro, dönüş biletiniz de beş euro, yani otuz euroya almış oluyorsunuz. Priştine'ye geldiniz. Daha sonra otogara geldiniz arkadaşlar. Otogar bu şekilde, oturulacak bir iki tane kafesi var. Ve burada danışman kısmına gittiniz. Oradan biletlerinizi aldınız. Alırken şuna lütfen dikkat edin. İki tane bilet alın gidiş dönüş alırsanız. Ben istediğimde bana tek bilet verdi gidiş dönüş. İ-, İşte return de burada dedi. İstediğiniz zaman dönebiliyorsunuz. Açık bilet veriyorlar. Türkiye'deki gibi değil. Ee, bana otobüste adam, e, bu şekilde olmayacağını söyledi ve sorun yaşadığımızı belirtti. E, ne olacağını sordum. İki tane bilet alacaksınız dedi. Ben de bunu size söylemek istedim. Otobüsümüz burada iki katlı. Kotor'a gidiyor. E, Budva'ya gidiyor. Biz ilk Budva'ya geçtik. Bakın buradan biz Priştine'den bindik. yirmi bir sıfır sıfırda bir biniyorsunuz. Prizren'den daha farklı bir saatte biniyorsunuz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ve sabah saatlerinde de Budva'da olmuş olduk. Daha sonra da Kotor'a geçti otobüs. Kısaca özetlemiş olursak otobüs biletimizi online alamıyoruz. Oradan almamız gerekiyor ama online rezervasyon yapabilirsiniz. Farklı firmada kullanabilirsiniz. Ben Barileva, Barileva firmasını kullandım. Siz de onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak oradan bilet aldığınızda, gidiş dönüş aldığınızda mutlaka iki tane ticket olsun elinizde. Gidiş ayrı olsun, dönüş ayrı olsun. Otobüste bize sağ olsunlar yardım ettiler ama sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü olarak da otogara nasıl geleceğinizi merak ediyorsanız onun için de ayrı bir video yapacağım. Çünkü otobüs var. O otobüslerde kaç dakikada bir geliyor onu görebilirsiniz. İlla taksi kullanmak zorunda değilsiniz. Şehir merkezine gelen birçok otobüs var. Havaalanından da bunu görebilirsiniz. Bir buçuk euro gibi bir fiyat yanlış hatırlamıyorsam. Bunu özetlemiş olduk. Önemli olan ikinci konumuz var. İkinci konu ise Geçişlerde e, hangi belgeleri bizden istiyorlar? Geçişlerde sizden istenilen bilgiler bir kalacağınız yerin rezervasyonu arkadaşlar. Booking'den rezervasyon yapabilirsiniz. Farklı bir yerde kalsanız bile, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla kalsanız bile lütfen rezervasyon yapın. Ücretsiz rezervasyonlar var. Bununla ilgili bir sorun yaşadı yanımızdaki Türkler. Onu da size videonun sonunda anlatacağım. Bir, rezervasyonunuz olmalı. İkincisi gidiş dönüş biletiniz olmalı. E, hesabınızda ne kadar para var vesaire bununla ilgilenmiyorlar. Eğer bunları gösterirseniz, ama göstermezseniz gerçekten çok ciddi problemler oluyor. Şimdi ne oldu onu anlatalım. Biz otobüsteydik. Ben biraz tedarikliyim. Yani bütün biletlerimizin çıktılarını alırım, bütün kalacak yerlerimizin çıktılarını alırım. Çünkü internet olmaz. Elimde bir kağıt olsun isterim. Ben bu kağıtları gösterdim. Biz dört kişilik bir ekiptik ve sorun yaşamadık. Bizim arkamızda da bir dört kişilik ekip vardı. Bunlar bir senedir e, Kosova'da yaşıyorlar ve Priştine'ye geçiyorlar. Bu Arnavutluk sınırında oldu. Arnavutluk'tan e, Budva'ya, artık Kosova'ya girerken, şey özür dilerim, Karadağ'a girerken artık sorun yaşadılar. Dediler ki siz orada nerede kalacaksınız? Dedi biz bir senedir burada Kotor'da arkadaşımızda kalıyoruz. Kabul etmedi. Dedi ki rezervasyon yapmak zorundasın. Orada söyledik, internet açıldı onlara. İnternet açıldıktan sonra Booking'e girdi, rezervasyon yaptı. Rezervasyonu yaptı, tamam dedi, rezervasyon yaptım. Adam başında bekledi. Dedi ki rezervasyon yapana kadar ben burada sizi bekleyeceğim dedi. Onlar da rezervasyonu yaptı. Zaten iptal edeceğim <laughs> rezervasyonu yaptı, anlayamadık ama. Rezervasyonsuz ülkeye alamam dedi. E, kalacağınız yeri mutlaka kalmasanız bile rezerve edin. Ücretsiz rezervasyonlar var. Ülkeye girdikten sonra rezervasyonunu iptal edersiniz. Daha sonra bunlar sorun yaşadı. Dediler ki cebinizdeki paraları çıkarın. Kaç paranız var? Siz burada e, o evi tutabilir misiniz? Daha sonra bunlar cebindeki parayı çıkardı. Cebindeki paraları gösterdi. Dedi bu kadar paramız var. Biz bu ülkeye e, evet girebiliriz. Burada yaşayabiliriz. Kaç gün kalacaksınız? Şimdi bu tip sorunlar yaşamak istemiyorsunuz. Bize ne para soruldu ne bir şey soruldu. Kağıda baktı. Okey dedi. Rezervasyonunuz var. Gidiş dönüş biletiniz var. Tamamdır dedi. Bu tip sorunlar yaşamak istemiyorsanız lütfen Booking üzerinden rezervasyon yapın. Booking'i tanıyorlar. E, ve o şekilde devam edin arkadaşlar. Bir diğer konu ise koltuk numarası diye bir şey yok burada. Eğer koltuk numaram ne diye <laughs> merak ederseniz ben bunu çok yaşadım. Orada diyorum ki benim koltuk numaram ne, dönüş koltuk numaram ne, saat kaçta döneceğim. Orada bana bilet verirken adam dedi ki bu uçak değil, burada koltuk numarası yok dedi. Ben de tamam dedim. Hatta bayağı bir güldüler, burası uçak değil, hani koltuk numarası ne. Biz Türkiye'de alıştık koltuk numarasına. İşte dönüşümüz saat kaçta, bu otobüsü kaçırırsam ne olur diye. İstediğiniz zaman otobüs saatleri zaten belirli. dokuzda e, Karadağ, Kosova'dan kalkıyor.
Ben onda gideyim otobüs bulurum olayı yok. iki üç tane otobüs var. Belirli saatlerde gidiyorsunuz, belirli saatlerde dönüyorsunuz. Şehir dönüşte sabah saatinde dönemezsiniz. on dörttü galiba Priştine'ye geri dönüşte on dörttü. Ee, eğer isterseniz, e, videoyu umarım beğenmişsinizdir, işinize yaramıştır. Eğer isterseniz en ucuz Kosova'ya, Kosova'dan Karadağ'a nasıl gidebilirsiniz, nasıl dönebilirsiniz? Bu yöntemi de anlatacağım. Umarım video hoşunuza gider. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.